Ressamlarımız işte Gavur Gölü'nü, değirmeni, Türkoğlu'nun çehresini, tabiatını, işte Maraş pilini ve birçok güzellikleri burada çalışacaklar ve belediyemize de hediye edecekler. Daha önceki yaptığımız çalışmalar da belediyemizin ve kamu kurumlarının duvarlarını süslüyor. Harika ressamlar geldi. Tabii bu meydandaki yapmamızdaki gaye halkımızın buraya gelerek resim sanatını görmeleri, ressamlarımızla tanışmaları, öğrencilerimizin okullarla beraber birlikte yürüttüğümüz bir proje aynı zamanda. Öğrencilerimizin buraya gelerek yeteneklerini tespit etmek, ortaya çıkarmak, işlerinden yeni yeni ressamlar çıkarmak gayemiz. Hayırlı olsun ilçemize, ressamlarımıza da Türkoğlu ilçemize tekrar hoş geldiniz diyorum. Tabii bizim sanat danışmanı aynı zamanda bu sanat çalıştaylarında da bize büyük yardım eden ressam, çok değerli Akif Orçan hocama da teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Yandım yandım, ellerimden
Hocam kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Başla.